Günaydın arkadaşlar, ben Seher. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Umarım birlikte çok güzel, keyifli zamanlar geçiririz. Ben birazdan evimi temizlemeye başlayacağım. Mutfağımdan başlayacağım çünkü mutfağım bayağı dağınık. Hazırsanız başlayalım. Gördüğünüz gibi mutfağım bayağı dağınık. O yüzden anca toplarım, başlıyorum şimdi çünkü Miraç susmuşken. Gördüğünüz gibi. Ve burada da Miraç. Öyle değil mi oğluşum? Sen susmuşken biz mutfağı toparlayalım. Başlayalım mı? Burada da benim kemiklerim var arkadaşlar. Bunları ben kaynattım. Sonradan suyunu pet bardaklara doldurup buzluğa atıyorum. Yemeklere kullanışı çok çok güzel ve pratik oluyor. Ben mutfağımı toparlarken o da soğusun kendine. Gelme annem. Tam mutfağı toparlıyordum ki kapı çaldı. Çocuklar bayrama gelmiş. Şeker.
Bir tane.
Tuğba. Umut ister misin? Ver, al bir tane annem. Çocuklar bayram için gelmişlerdi. Şimdi bayramlarını aldılar. Ben mutfağımı temizlemeye devam edeceğim. Sularını bardaklara doldurdum. Onları şimdi buzluğa atacağım artık. Arkadaşlar mutfağı bitirdim çok şükür sonunda. Şimdi sıra geldi salonu makineye vermede. Her zamanki gibi gene Umut burayı darmadağın etmiş ve sehpalarla oynamış.
Şimdi etrafı sileceğim. Ondan sonra işimiz bitiyor.
Almış. Almış. Çok almış. Almış. Almış anne. Anne al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Anne al bakalım.
Şimdi çamaşır sereceğim. Çamaşırlarımı içeri sereceğim. Çünkü yan tarafımızda inşaat var. Bunlar da bebek elbiseleri olduğu için mecbur buraya sereceğim. Arkadaşlar çamaşırlarımı sermeyi de bitirdim. Ama o kadar yoruldum ki bütün evi temizledim çünkü. Çok şükür işim bitti. Oğlum Miraç'ın uyanmasını bekliyordum. O da uyandı. Ve şimdi artık ablamın evine gideceğim. Bayramını kutlamaya, çünkü onun daha bayramını kutlamadım. Orada görüşürüz artık arkadaşlar.
Ablamın evine gidiyoruz arkadaşlar ama Miraç'taki suratı görüyor musunuz? Nasıl asık suratı. <laughs> Çünkü burası acayip sıcak. O kadar sıcak bir yer ki şu anda. Mahvolduk sıcaktan. Ablamın evine geldim. Ablam gelir gelmez kahveyi koydu önümüze. Biz şimdi kahvemizi içeceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bana abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hoşça kalın.